Boyutunda insanın üzerine bilgili bir canlı çeşidi henüz keşfedilmemesinden bugün en güçlü aday o görünüyor. Ama gerçekten insan buna muktedir midir? İnsan algı süreçlerinde evreni dolduran ışığın anlamını bütün olarak algılamaz, algılayamaz. Işığın her tür biçimselliğinin içindeki gizleri çözemez. Işık kendisi bir yaşamsal alan gibidir. Biz birçok yaşamsal olayın fonografisine baktığımızda bir ışık, renk tayfı görürüz. Oysa ki algı biçimimize aykırı bir şekilde orada yaşamsal bir olay vardır. Biz onun resmini farklı bir boyutta, farklı bir algıda görürüz. Bu bir kasırganın fotoğrafıdır. İlk görülen ve algılanan şey renk tayfı bir resimdir. Oysa kasırganın enerji boyutundaki resmidir görünen. Şimdi bu fotoğrafa iyi bakalım. Renklerin dili bize bir şeyler söyleyecektir. Merkez kırmızı yoğun bir enerjiyi temsil eder. Kenarlarındaki sarı daha düşük bir enerjiyi, daha dış kısımlardaki yeşil daha zayıf etkileri temsil eder. Fotoğraf ABD yakınlarındaki bir kasırganın resmidir. Şimdi aynı kasırganın normal fotoğrafına bakalım. Bu fotoğrafa baktığımızda görünen resimden algımıza normal algıladığımız tarzda bilgiler gelir ve biz bunun ne olduğunu kolayca biliriz. Fakat aynı resmin kızıl kamera spektral yöntemle çekilen bir fotoğrafına bakınca bu algılananları algılayamayız. Bu anlamda evren içinde her noktada mevcut olan ve kendi saltanatını sürdüren enerji algılanma biçimleri açısından çok farklılık gösterir. Kullandığımız teknolojilerin bize söylemeye çalıştığı bilgileri doğru okumak zorundayız. Bir bakış açısından baktığımızda başka görünebilen bir olgunun başka bir yöntemle de başka bir bilgi içermesi mümkündür. Bunu şöyle de ifade etmek mümkün. Her görünen bir resmin başka bir görüngüsü de vardır. Bakışın farkları bilgi edinme, edinilen bilgilerin farklılıklarını da bize söylemektedir. Bu bakımdan her bilginin bilinen ve bilinmeyen bir boyutunun olduğunu görürüz. Işığın mesafeye bağlı algılanış biçimi ve ışığın yüksek hızlarda hareket etmesi bizden birçok bilgi gizlediğini de düşünmemizi gerektirir. Işık kavramına frekansın bütün aralıklarına denk düşen enerji değerleri bakımından bakmalıyız. Görünen ve görünmeyen her frekans açısından bakmalıyız.
Şimdi evren içindeki bize görünen bütün ışık huzmesinin hepsinin kendi içinde sakladığı bütün gizemi bir düşünelim. Ne derecede optik cihazlar üretsek de edindiğimiz bilgi bir ayağı eksik, bütünün tamamını yansıtmayan bir algı olacağını hemen kavrarız. Ta ki en yakınına vardığımızda, hatta dokunabildiğimizde duyusal olarak bir bilgi edinebileceğimiz halde bazı şeylere dokunamayacağımızı biliriz. En basit anlamda güneşe dokunamaz, bakamaz, gözleyemez, koklayamaz ve onun titreşimini duyamayız. O halde insansal algıyla güneş hakkında tam olarak ne biliyoruz? Güneş bizim için muazzam boyutta bir enerji kaynağıdır. Benim açımdan yeryüzünün yaşamsal kaynağıdır. Mısırlıların uzun dönem güneşe tapmaları dönemsel olarak soyluca bir davranıştır. Piramitlerde ışıkla ilgili gizemli gelişmeler geliştirmiş olmaları oldukça ilginçtir. Güneş olmasa yeryüzünde yaşam kesinlikle olmaz. Geçenlerde astrofizikçiler Samanyolu'nda yeni bir güneş keşfettiler. Bu güneşin enerji eşdeğeri 3,2 milyon kat bizim güneşimiz olduğunu söylediler. Bu nasıl bir oransal büyüklüktür? Kendi güneşimizin enerji değerini bile kavramada zorlandığımız bir zamanda 3,2 milyon katı olan bir enerji değerini kavramak insansal algıyla mümkün mü? Bu rakamlar algılanma açısından dünya koşullarında insansal yaşamda kullanılan ölçeklendirme boyutumuzun çok üstünde bir rakamsal büyüklüktür ki aynı zamanda insan algısının çok üstünde bir bilgidir. İnsan algısının üstündeki bilgilere insanın ulaşması mümkün müdür? Bence bu insan için mümkün değildir. Ancak yorumlayabiliriz. Yorum, bütünün kendileştirdiğimiz kısmını ifade eder. Hiçbir zaman gerçeğin kendisini ifade etmez. Bu anlamda gerçekliğin kendini bize tam olarak sunmayıp bir kısmını gizlemiş olduğunu düşünebiliriz. Buna gizem olarak da bakabiliriz. Bütün olgularda algının dışında kalan garipliğin adı olan gizem, bu tarz algımızı aşan bilgiler içerdiği için gizem deriz.
Giz veya gizem bilinmezlik ifade eder. İnsan için bilinmeyen, biraz da korkulan bir şeydir. Hangimiz uzayın derinliklerine baktığımızda korkmayız ya da karanlık bir ortamda korkmamak mümkün mü? Korku, insanın bilinmezliğe verdiği psikolojik bir tepkidir. Bunun biyolojimizde ne tür bir süreçten geçtiğini düşünürsek, en küçük yapı taşlarımıza kadar bizi rahatsız eden bir durumdur. Bilinmezlik hakkındaki her tür bilginin eksikliği bizim algımıza korku olarak yansır. Bütün içselliklerimize farklı bir bilgi ama bilgi eksiği olarak kodlanır. Bu anlamda korku doğrudan bizim birikimlerimizden kaynaklanan bir etkiyle tetiklenen durum gibi algılanır. Oysa birikimlerimizi kodlayan hücrelerimiz durum için her bir bilgiyi önceki birikimlerden farklı olarak kodlar. Fakat korkunun bilince yansımasına bakarsak karmaşık, genel bir bilgi içerir. Net ve kesin bir bilgi içermez. Sadece korkarız. Korkunun bu anlamda niteliğini tam ifade edemeyiz. İnsanlar sadece korktuğunu ifade eder. İnsan doğayla baş edemediği her durumda da korkar. Teknoloji bizim aydınlığımızı her düzeyde arttırdığı içindir ki bugün daha az korkar olduk. Çünkü karanlıkta kalan her şeyin aydınlanmasından bahsederiz. Bu hem ışıksal aydınlanma hem de bilgi edinimle ufuksal aydınlanmanın birleşmesiyle olur. Ama temelde ışık olmadan bir aydınlanma olmaz. Çünkü uslamlamaya yardımcı olan her bilgi ışıklı bir ortamda gözlendiğinden dolayı ışıksız ufuksal aydınlanma asla düşünülemez. Bu nedenle karanlık bize bilgi vermemesinden dolayı daima korkutucudur. Karanlıktan bu nedenle sonsuza kadar korkabiliriz.
Korkuyor musunuz arkadaşlar? Hepimizin korkuları vardır. Var mıdır? Korkum yok diyen var mı? Korkusu olmayan varsa ben hemen korkutayım yani. Korku sahibi olsun yani. Zihnimizin içerisinde kavrayamadığımız dünya hep bizi korkutur arkadaşlar. Onun için bilgilenmek ve bilginin bize yarattığı inkişafı yaşarsak korkuları yeneriz. İnsanın kendisiyle ilgili dünyası da hep şeydir, karanlık bir dünyadır.
Derler ki insanın içi derya deniz. Kim biliyor? Kimse bütünü bilmiyor. Biraz önceki videoda da söylediğimiz gibi ancak yorumlayabiliyoruz bir şeyleri. Yorumladığımız her şeyde bu doğru deriz biz. Bu doğru. Halbuki o bir gerçeğin bir kısmı arkadaşlar. Doğrularınız için hiçbir zaman iddia etmeyin. Bu kadar anlayabiliyorum diye düşünün. Evet, yavaşça kuantum neymiş bir bakalım arkadaşlar. Kuantum fizikçiler işte biliyorsunuz tekerlek, yok falan, kaldıraç falan gibi konularda çözümler getirip teknoloji üretmeye başladı. Bugünkü modern dünyada bir sürü mekanik sistemler oluştu. Fakat mekanik sistemlerde enerji ile ilgili verim çalışmalarına girdikçe girdikçe insanlar bir şeylerin derinlemesine girdiler. Ve sonra baktılar ki bir şeyler eksik hep. Bir konuda hakim olmaya başladığınız zaman detaylara inebilirsin. Önce bilgi sahibi olursunuz, sonra onun detaylarına inersiniz. Kuantum kelimesi ışığın incelenmesinden gelen bir terminoloji taşır. Işığın dalga ve parçacık karakteri olan iki tane davranışı var. Parçacık karakterinden dolayı ışığın en küçük parçacığının işte ne olduğuna bakılmış ve o en küçük parçasına kuant denmiştir arkadaşlar. Ve bunu enerji değeri olarak da şöyle bir şeyle temsil etmişlerdir. Tabii ışık ve ışık kendisi bir enerji paketi diye düşünün. Enerjinin en küçük paketi olarak düşünün. Işık deyince görünen bir ışıktan bahsediyoruz ama değil. Işık birazdan frekansa göre analizleri yaptığımız zaman neler olduğunu göreceğiz. Enerjinin en küçük paketi olarak bakın. Ona kuant denir. Fizik biliminde bununla ilgili her türlü incelemelerinin yapılabildiği bilim dalına ve tekniklerin tamamına da kuantum denir. Kuantum fiziği denir. Şimdi bu çok büyük bir sayı değildir. Küçüktür bu. Nasıl küçüktür? İşte şu bir sabit sayıdır arkadaşlar. H prime sabiti diye. Bu 10 üzeri eksi 30'lu bir rakamdır. Böyle bir sayı biliyor musunuz? Nasıl bir sayı?
10 üzeri eksi 30.
Evet. Yani şuradan başlıyoruz. Bir sıfır koyuyoruz. 0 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 0. Yorulduğunuz yerde bir 1 koyuyorsunuz. O kadar küçük bir sayı. Bunu herhangi bir ışık ya da enerjinin frekansı burası da.
Frekans değeri işte görünür ışık arasındaki değerleri biraz daha göreceğiz şeyde. Bu frekansla bu sayı çarpıldığı zaman bir enerji değeri elde edilir. O da o anki o frekanstaki enerjinin en küçük değerini verir. Bugün güneş ışığından sonra, elektrik bulunduktan sonra her yer ışık oldu arkadaşlar. Her yer. Bakınız. Burada ışık, işte bu ampullerin yansımaları da bu şekildedir. Şuralarda gördüğümüz bu ışığın paketçiklerinden kaç tane var arkadaşlar burada? Örneğin şurada. Şöyle yapabilirsiniz. Hafif gözünüzü, kirpiklerinizi kapatarak bakarsanız orada bir sürü zaten görürsünüz. Görebiliyor musunuz? Biraz daha iyi bakarsanız böyle artık binlerce olduğunu en azından görürsünüz. Ama ben tahmin edeyim size bin de az. Belki trilyon tane. Işık ve enerjiden bahsettiğimiz zaman çok küçük bir değerlerden bahsediyoruz. Fakat bizim bu yaşadığımız dünyada toplu halde bulunan bir şey bu. Trilyon tanesi burada. Biz trilyon tane sayamayız ki. Ama onlar çok güzel sayarlar. Kendi birleşiverirler. Trilyon trilyon oluverirler. Buradan ne anlatmaya çalışıyorum? Bu seminer boyunca enerji kavramını anlarken bahsettiğimiz enerjiler çok küçük enerjiler. Fakat bu küçük küçük enerjiler birleşerek bir şey yapar. Aynısıdır, aynı gruptandır, birleşiverirler. Tıpkı bir damla suyun öbür damlaya birleşe birleşe bir sel olması gibidir. Özdeştir, aynıdır, birleşirler çabuk. Işıkla ilgili, enerjiyle ilgili şey de böyle bir şeydir. Kendi kendine hemen birleşirler. Bunun tek bir farkı vardır. Frekansı aynı olursa. Aynı olmasa da aynı grupta davranırlar. Çünkü örneğin şu anda şuradaki ışıkta bir sürü frekans var farklı. Keza şu projeksiyonda buraya yansıttığımız zaman işte her bir rengi ayıran tonlamaları ki şuradaki her bir şeyi ayıran ışığın frekansı farklıdır. Soru soran var mı? İlerledikçe çünkü derine doğru gireceğiz. Özgürce sorular sorun arkadaşlar. Bu sizin konuyu anlamanızı kolaylaştırır. Soru soran var mı?
Bilgi paylaşmak isteyen var mı?
Birazcık frekansı açalım mı?
Frekansı açacağım zaten. Biraz sonra giriş olarak şey yapıyorum. Işık görünür olsun, görünmez olsun arkadaşlar. Yüzeylere çarptıktan sonra kırılma etkisi var, yansıma etkisi var. İşte oradan ışık buraya geldi, buradan yansıyor, gidiyor, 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 çarpıyor da yere. Bölünüyor da. Enerjisi azalıyor, çoğalıyor, fark etmez. İşte bir yerde aynayı tutun, aynaya gelen ışıkları komple yansıtırsınız. Ama yüzeyler tamamen yansıtmaz. Siyah neden siyahtır arkadaşlar? Siyah yansıtmaz arkadaşlar. Sadece emer. Karanlıktır siyah. Her şeyi emer. Biraz önce karanlık korkutucuydu ya. Karanlık dediğimiz şey aslında korkutan şey her türlü bilgiyi, ışıklı bilgiyi emen bir şeydir. Evrende kara delikler vardır. Duymuşsunuzdur şimdi. O da öyledir. Her şeyi yutar. Bilgi vermez. Kara delikler hakkında bilgi falan var sanmayın. Biz fizikçiler o konuda baktığımız zaman şöyle bir şey. Kara delik olan bir yerin şu yakınındaki bir olayları inceliyorlar şu anda. Hawking denen adam o konuda bir önemli bir buluş olmuştur. Tam buradaki bir maddenin buraya girdiği zaman yok olacağı anda olay ufku denen bir teorem üretmiştir. Buraya girmeden önceki olanlara bakmıştır. Onunla ilgili kara deliklerle ilgili biraz bilgi almışızdır. Kara delikten bilgi alamazsınız. Orada madde ne oluyorsa bir şey oluyor.
Kara deliğin de kendisinde bir madde olduğunu da söylüyorlar ama.
Maddenin biriktiği yer de maddedir. Tabii ki. O anlamda. Fakat oradaki yoğunlaşmanın büyüklüğü madde kavramını ortadan kaldırıyor.
Antimadde.
Madde, hani biz şöyle diyelim, bir katı bir besin maddesini ezeriz, un yaparız, kendisi kalmaz. Ama özü kalır. Ama oradaki maddenin kendi formu bozuluyor. Yani orada elektron, proton gibi şeylerin olduğunu da yok. Orada yok. Orası aslında tabii gizemli bir dünya ama öngörü olarak söyleyebilirsek yaratılışın yeniden yaratıldığı, varlığın yeniden enerji formundan varlık formuna dönüştüğü bir yerdir. Ya da varlığın enerjiye dönüştüğü bir yerdir. Çok hızlı ve çok böyle basınç, çekim gücüyle hem ayrışıp hem dönüşme şekli yani.
Peki kuantum neden biz her yerde kullanmak zorundayız biliyor musunuz arkadaşlar? İşte bir enerji boyuttan bir şey var da bir de kuantumun bizim düşünce sistemimizle olan bir bağı var. Nedir biliyor musunuz? Kuantumun ilk çıktığı zaman düşünce sisteminde bir şeyi değiştirmek gerekli olmuştur. Anlayışımızı değiştirmek zorunda kalmışızdır. Birçok fizikçi kuantum anlamamıştır ki önceden bilim adamları. Hala da çok iyi anlaşılmaz, bakmayın siz. Fiziksel incelemelerdeki kuantumdan bahsediyorum. Zaten kişisel gelişimde de çok iyi anlaşılmıyor. Öyle bir gizemi var bu kuantumun. Her yere çekiştiriliyor. Düşünce yapımızdaki sistem bir önermeler gibidir. Yani işte A olduğu için, şu olduğu için, bu olduğu için şudur diye işler. Önceden beri hep öyle olmuştur. Şimdi de öyledir beynimizdeki sistem. Ona göre her şeyi algılarız. Acaba şöyle midir? Yok, öyle şey mi olur deriz, tepki veririz. Aslında orada düşünebildiğimiz zaman bir şeyin farklılığını, esas o farklılık bizim açımızdan kuantumun etkisini andıran bir şey oluyor. Biraz daha ilerledikçe de onu göreceğiz.